Değerli hanım kardeşlerim, çok değerli Göksunlular, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Da seçim büromuzun açılışı münasebetiyle bir araya geldik. Ve bu vesileyle Göksun'daki adaylarımızı belde belediye başkanlarıyla ilçe belediye başkanı adaylarımızı size tanıtmış olduk. Öncelikle değerli adaylarımız için, onların aileleri için, Göksun'umuz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün siyasi partilerimiz ve onların değerli adayları için de hayırlar ve uğurlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum. Siyaset bir hizmet aracıdır. Siyasi partiler de oy almak ve böylece önce yerel yönetimlerde sonra da genel yönetimde iktidar olmak istiyoruz. Sizin bekasına, ezanımıza, bayrağımıza saygısızlık yapmayan herkesi kardeş biliyoruz. Hedefim değildir, düşmanım da değildir. Devlete ve millete karşı çete faaliyeti yapan eşkıya, hain, PKK ve onun siyasi uzantısı olan kocası dağda, karısı meclis kürsüsünde olan DTP hariç bütün partiler kardeşimdir. Onun için adımız Büyük Birlik'tir. Evet, amblemimiz hilal içinde gül. Hilal karanlıklar içinde aydınlığı ifade eder. Tarih boyunca Türkler hilalle kendilerini temsil ettiler. Onun için biz hilali amblemimize aldık. İçine gül koyduk. Gül gönlümüzdür. Gül millete olan sevdamızdır. Milletin değerlerine olan sevdamızdır.
Hepsi bir başka partiden doğdular. Hoşgörüyle bakabilselerdi zannediyorum ki bu ayrılıklar olmazdı. Bu noktada hatasız hiç kul olmaz. Peygamberler bile hata yapar da onun için size bir şey. Ben 41 yıldır bu yollardayım. Müslüman Türk çocuğu olarak milletime ve dünyadaki bütün Türklüğe ve bütün dünyadaki Müslüman kardeşime nasıl bir sorumluluk taşıyacak müminler kardeştir. Evet, öyleyse biz yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü diyeceğiz. Halbuki ne buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh? Adalet mülkün temelidir. Adaleti çekerseniz hiçbir şey kalmaz. Onun için nerede adalet? Eğitimde adalet, siyasette adalet, ticarette adalet, ekonomide adalet, üretimde adalet, paylaşımda adalet. Evet, adalet varsa hakça paylaşırız. Adalet yoksa hiçbir şey olmaz. Ve bugün maalesef Türkiye'de birinci sorun adalet sorunudur.